Ben hafiften de başlayayım. Derviş Hocam, size bir daha konuşma şeyi gönderiyorum. Bugünkü konumuz tamamen fonlar üzerine olacak. Sağ olsun Haydar Acun Bey katılacak görüşmelerimize. Ona çeşitli sorular soracağız. Çünkü yatırım fonlarının ve diğer fonların ülkemizle yurt dışındaki karşılaşmasını bugün biraz tweet atarak anlatmaya çalıştım. Hatta o tweetlerden de size şimdi ezbere söylemeden rakamları vereyim. ABD'de yatırım fonlarının 1990'da hane halkının %11 yatırım fonundayken 2001'de %28, günümüzde ise %54'ü yatırım fonlarına yatırım yapıyor. Ülkemizde böyle bir durum uzaktan yakından söz konusu değil. ABD'liler profesyonellere bırakıyorlar yatırımlarını. Ama biz genelde kendimiz yönetmeye çalışıyoruz. Bunun artıları eksileri tabii ki var. Bunların hepsini soracağız. Bunun dışında ABD'deki yatırım fonlarının %47'si hisse senedi fonlarındayken %33'ü likit fonlarda, %15'i ise tahvil ve bono fonlarında duruyor. Ve hani ben hep şey demiştim, yurt dışında mesela ABD borsalarından bahsederken Türkiye'de mesela borsanın düşmesi veya yükselmesi seçimlere çok etkisi yok ama Amerika'da aynı şey geçerli değil. Amerika'da her iki kişiden biri borsada, doğal olarak borsalar seçimlerde de etkili, her konuda etkili ve buna yönelik de politikalar ve çeşitli araçlar geliştiriyorlar. Haydar Bey de geldi, Derviş Hocam da geldi. Nazenin Hanım da şimdi yardımcılığa davet ettim. Ben böyle bir giriş yapayım. Haydar Bey, isterseniz direkt sözü size devredelim. Çünkü fonlar tamamen sizin uzmanlık alanınız, sizin bilgi alanınız. Hiç sizin kadar bilmediğimiz konuda yorum yapmayalım. Müsaitseniz direkt size devredelim konuyu.
Teşekkür ederim. Benim dışımda da fonları çok iyi bilen değerli insanlar var. Ben şöyle diyeyim. Yani hem yatırım fonlarıyla ilgili hem borsayla ilgili, yatırım yapmakla ilgili, hisse senedi yatırımıyla ilgili bence ne tür soru olursa cevaplamaya hazırım. Daha geniş bir konuda da konuşmuş oluruz. O yüzden böyle biraz soru cevap da yapabiliriz. Ama Bahsettiğiniz şeyleri, rakamları tabii çok önemli. Hepimiz dinledik. Yani şu var tabii, gelişmiş ülkelerde sermaye piyasalarının geçmişi de oldukça eski. Pardon. Biz de tabii neticede 1986'da kurulan bir borsadan bahsediyoruz. Yani 1929'da Amerika'da büyük depresyon, crash olurken o piyasada açığa satış yapıp para kazanıp zengin olan yatırımcılar var. Yani düşünün, kaç yıl önceden bahsediyoruz. Yani tabii bu bir birikim. Biz de oralara geleceğiz günün birinde. Biz de tabii genel olarak bütün sermaye piyasası bebekleme devresinde. Piyasada ona göre, yatırımcıların birikimi de ona göre, kurumlar da ona göre. Ama hızlıca gelişiyoruz. Şimdi burada dediğim gibi isterseniz hani merak olan sorular varsa ben öyle soru cevap gidebiliriz.
Haydar Bey, bir sürü soru topladık biz esasında.
Tamam.
İsterseniz ben kısa kısa o soruları sorayım.
Tamam.
Öncelikle şey soruluyor.
Çok özür dilerim.
Dünyadaki...
Alparslan Bey.
Efendim?
Alparslan Bey, çok özür dilerim. Nazenin Hanım'ı bir alır mısınız yayına? Yani o şu anda yok.
Ben istek gönderdik sanırım bağlanamıyor hocam. Düşüyor. Ben Nazenin Hanım'la yazışıyorum sürekli. Bağlanacak tekrar o kendisi.
Hocam iyi yayınlar. Bir soru sorabilir miyim Alparslan Hocam? Ben size göndermemiştim soruyu.
Tabii ki hocam.
Haydar Bey. Merhaba Haydar Bey. Çok teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Sağ olun, katıldınız. Soru cevap gideceğiz inşallah. Hocam şöyle bir şey sorayım o zaman. Hisse senetlerinize yaptığınız yatırımları en uzun ve en kısa ne kadar zamanda yapıyorsunuz? Bir de bu yapmış olduğunuz yatırımları şirket patronlarıyla görüşerek mi yapıyorsunuz? Teşekkür ederim.
Şimdi süreden bahsedeyim. Bizim bir şirket hissesi alırken kafamızda belli bir süre yok. Ben bunu bir sene tutarım, çıkmazsa satarım ya da çok tuttum, 2 yıl oldu, hisse fiyatı çıkmadı, satalım, çıkalım gibi bir şeyimiz yok. Şirketin hissesini alırken kafamızdaki beklentiler değişmediyse, örneğin işte bize göre o şirketin bazı iş planları 6 ay sonra, bir sene sonra, 2 sene sonra karı, piyasanın görmediği bazı değişmeler olacaksa biz onu bekleriz. Örneğin portföyde 3 yıl tuttuğumuz hisse de var. Ha aldık, baktık 2 ay içerisinde bizim kafamızdaki değere geldi. Ne bileyim bir hisse için belki işte yukarı potansiyeli en fazla %100 diye düşünüyoruz. 2 ayda orayı bulursa satabiliriz. Hani süreye bağlı olmaktan ziyade kafamızdaki değere ne zaman ulaşır ve alırken hisseyi düşündüklerimiz değişti mi değişmedi mi devamlı kontrol etmek.
Şirketlerin yöneticileri veya patronlarına gelince, şimdi tabii bir şirkete hissesini alırken önce oturuyoruz, bakıyoruz elimizde ne bilgiler var. İşte yazılmış bir araştırma raporu var mı aracı kurumlardan? İşte KAP'taki haberlerine, bilançosunu açıp bakıyoruz, gelir tablosuna bakıyoruz, önemli haberlerine bakıyoruz. O şirketle ilgili bilgi toplamaya çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Bu şirket nasıl para kazanıyor, nedir şirket için önemli olan risk noktaları nedir, ne olursa bu şirketin işleri iyiye gider, kötüye gider. Biraz bunu anlamaya çalışıyoruz. Mutlaka ki tabii gidip şirketi bir ziyaret etmekte fayda var. Çünkü hani burası Amerika değil. Amerika'da on binlerce analist var, on binlerce fon yöneticisi, fonlar var. Herkes her şeyi biliyor. Bütün bilgi çok şeffaf şekilde her tarafta var vesaire vesaire. Tabii Türkiye'de durum öyle değil. Türkiye'de biraz kendiniz böyle araştırmacı gazeteci olmanız lazım. Gidip taşın altını kaldırıp bakmanız lazım. Ne var burada hikaye diye. Tabii şirketlere gidip konuşmak da bunun önemli bir parçası. Orada şirketin yöneticisi olabilir, finans müdürü olabilir. Ne bileyim daha küçük bir şirketse belki şirketin yöneticisi olabilir. Bazı şirketlerin biliyorsunuz tepe yöneticileri veya sahipleri görüşmek istemezler. İsteyebilirler, istemeyebilirler. Kimi alabilirsiniz, kimi yakalayabilirsiniz. Yani bilgi alabilecek, o şirketle ilgili size bilgi verebilecek birileriyle görüşüyoruz. Ama onun dışında bizim hiçbir zaman bir şirketin ne bileyim sahibiyle veya patronuyla işte hissemi şöyle aldım, böyle aldın, onu alırsam bilmem ne, bunlar bizi ilgilendirmiyor. Ayrıca bir şirketin toplantıya gittiğimde yöneticisinin veya sahibinin bana şirketin hissesini pazarlar şekilde konuşması da beni rahatsız eder. Ben analistlik yaparken, aracı kurum çalıştırırken bir sürü yabancı yatırımcıyı alıp şirket ziyaretleri yapıyorduk. Bazı şirketlere götürüyoruz mesela. Diyelim şirketin işte başındaki kişi gruptan şu şirketimiz değil de şu şirketimiz daha iyi aslında falan veya anlatıyor işte. Şöyle olacak, böyle olacak agresif bir şekilde. Bunları hep ben uyarıyordum toplantıdan sonra. Yani şirketlerin görevi, yöneticilerin görevi işlerini anlatmak. Şirketlerin hissesini pazarlamak değil. Cevap verebildim mi?
Hocam çok teşekkür ederim. Vallahi <laughs> öyle bir cevap verdiniz ki yani bir hisse senediyle ilgili her şeyi verdiniz. Bir sorum daha olacak ama onu da daha sonra sorayım. Artık Alparslan Bey buyursun. Teşekkür ederim. Çok olumluydu.
Rica ederim.
Sağ olun.
Bir araya gireyim ben.
Hocam
Soru soracak arkadaşlar sorularını yazılı olarak yönetici ve yardımcılara iletirlerse biz daha hızlı sorarız. Çünkü herkesi sesli olarak yayın alamayacağız. Yazılı olarak sorularınız gelsin arkadaşlar. Teşekkürler. Buyurun Alparslan Bey.
Haydar Bey, ilk soru esasında şu. Globaldeki fonlara bakış açısıyla Türkiye'deki fonlara bakış açısı arasında niye böyle bir sıkıntı var? Yani globalde özellikle ABD'de fonlar çok kullanılırken Türkiye'de herkes kendi yatırım yapmayı yönlendiriyor. Siz yıllardır bu işin içindesiniz. Sizce niye böyle bir bakış açısı söz konusu?
Birçok kişiden bu soru geldi esasında.
Valla işin başında bir kere finansal okuryazarlığın eksik olması var. Yani bugün bizim finansal sistemimizde, bankacılık sektörümüzde çalışan insanlar bile belki yatırım fonu nedir dediğiniz zaman bilmeyebilir. Yani genel bir finansal bilgi eğitim problemimiz var. Bizim üniversitelerimizden işletme ekonomi okuyan gençler bile belli bilgileri öğrenmeden mezun oluyor. Ben işte İsveç'te ortağımız var. Çok defa İsveç'e gittim geldim. Orada işte okuldan yeni mezun olmuş veya okuyan insanlarla da tanıştım, gençlerle tanıştım. Ve bir bakıyorsunuz yani bütün finansal jargona hakim. Yani illa da şey okuyandan bahsetmiyorum ha. Yani illa böyle işte işletme okuyan öğrenciden, bitirmiş kişiden bahsetmiyorum. Yani ekonomi okumuş kişiden bahsetmiyorum. Genel olarak eğitim seviyesinde böyle herkes fiyat kazanç oranını biliyor, işte ne bileyim defter oranını biliyor, değerleme nedir biliyor. Yani böyle bir birikim var. Şimdi bizim üniversitelerde çocuklara bakın mezun olduğu zaman, ha bu arada kendimi de örnek vereyim. Yani ben 93 yılında işletme fakültesinden mezun oldum. İngilizce bölümünden mezunum. Global menkullerde işe başladım. Doğru düzgün bilgisayar bile görmemiştik. İlk gün oturdum. Birisi bana bilgisayar nasıl açıldığını gösterdi. Ertesi gün bilgisayarı açamadım. Düğmeyi bulamadım. Sonra en sonunda buldum falan. Piyasa değeri nedir bilmiyordum. Benden önce işte tecrübeli olan orada çalışanlardan birisine sordum. Bana piyasa değeri dedi ki işte şirketin hisse fiyatı çarpı hisse adedi. Ben bunu unuttum, bir daha sordum. Şimdi bunları da bütün bunlar tabii bir birikim olarak geliyor. Tabii sermaye piyasaları da dediğim gibi çok yeni gelişti bizde. Bir de tabii bizim genel olarak işte bir gelişmekte olan ülkede yaşamanın verdiği genlerimize işlemiş müthiş bir kısa vadecilik var. Yani sabahtan akşama ne olacak, sabahtan akşama ne olacak, hep ona bakıyor. Bir de tabii emeklilik sistemimiz de gelişmemiş durumda yeteri kadar. Yani orada emeklilik paralarını herkes borsaya yatırıyor. İşte uzun bir yani 50 yıl, 60 yıl, 70 yıl, 100 yıllık bir geçmiş var. Ya o yüzden hani böyle baktığımız zaman bizim tabii ki şey değiliz, gidecek çok yerimiz var. Nüfusu bir kere çok bilinçlendirmemiz lazım. Yani yatırımla ilgili bilinçlendirmemiz lazım. Bizim borsayı kumarhane algısından çıkarmamız lazım. Bir büyük bir, yani bunu yabancılar da söylüyor. Diyorlar ki Türkiye'de çok fırsat var. Dünyanın en büyük kazinolarından bir tanesi borsa. Niye? Türk yatırımcılar sayesinde. Niye? Çünkü durmadan işlem yapıyorlar. Alıyorlar, satıyorlar, alıyorlar, satıyorlar. Günde 3 milyar, 5 milyar dolar işlem oluyor. Aracı kurumlar iyi komisyon kazanıyor ama kaybeden sonuçta yatırımcı. Yani bizim bunu değiştirmemiz lazım. Bu da tabii zamanla oluyor. Yani yaşaya yaşaya, örne örne herkes bir tecrübe ediniyor.
Ustadım bir de şeyi soruyorlar. Esasında fon deyince birçok fon var. İşte hisse senedi fonu var, o fonu var, işte likit fon var. Bunların arasındaki farkları da insanlar bilmiyor. Yani fon nedir daha onu da bilmiyoruz.
Bayağı bu konuda da soru geldi. Bunu da biraz açıklayabilir misiniz bize?
Fonu basit cümlelerle anlatayım. Fon 7 kişinin birleşip danaya girmesi. Yani en basit mantık da bu. Şöyle düşünün, 7 kişi birleşip bir dana alıyorlar. Ama dana nasıl seçilir bilmiyorlar, nasıl yetiştirilir, nasıl süt sağlar büyüyünce, nasıl satılır, bunun nasıl bakım yapılır, bunları bilmiyorlar. Bir çoban buluyorlar. Diyorlar ki biz seni denetleyeceğiz, sen al bunu büyüt, ondan sonra her gün bunu tartalım. Ne kadar kilosu arttı, herkesin hesabına bölelim, herkesin parası o kadar arttı. Çıkmak isteyen birisi varsa bir ay sonra dananın ağırlığı işte 10 kilo mu arttı? 10 kilo et ne kadar yapar? 10 liradan mı almıştın girerken ortak olmuştun? Şimdi 15 lira paranı al, paranı çık. Yani aslında bu bir ortaklık. Havuzda herkesin parasının buluşması, o birleşen parayı da bir profesyonelin diyelim yönetmesi. En basit şeyle tabir bu. Ha, şöyle bir yapısı var. Çok açık, şeffaf, her şey belirli, çizilmiş, kazık atmanın zor olduğu bir yapısı var. Ne anlamda söylüyorum? İşte SPK her şeyi denetliyor. Diyor ki sen bu fona şu harcamaları yapabilirsin. Başka harcama yapamazsın. Şu harcamayı geçersen onu yatırımcılara iade edeceksin. Şu kurallarla yönetebilirsin vesaire vesaire, böyle katı bir şekilde çerçevesi çizilmiş bir ortaklık gibi düşünün. Tam bir şirket gibi değil ama bir tür ortaklık ve bu ortaklık işte paralar toplanıyor. Örneğin bizim fondan bahsedeyim. Bizim fonda diyelim işte 500 milyon lira var. 500 milyon liranın yarısı yabancı yatırımcılardan, işte dünyanın çeşitli yerlerinden yatırımcılarımız var. Yarısı da işte Tefas'ta 5500 tane yatırımcıdan. 5500 tane yatırımcı Türkiye'nin çeşitli yerlerinden, belki Kars'tan, belki Ardahan'dan, belki İzmir'den. İşte kimisi polis, kimisi emekli, kimisi öğretmen. Bilmiyorum kim olduklarını ama kendi bankaları vasıtasıyla bizim fonu almışlar ve ortak olmuşlar. Ben sabah kalktığımda bakıyorum fonun ne kadar parası var, ne kadar bankadan ne kadar para geldi ve dönüp o parayı borsada yatırım yapıyorum. Gidiyorum işte 20 tane hisse senedi seçiyorum. O hisselerin fiyatları her akşam hesaplanıyor. Kaç lot hangi hisse, nasıl kapandı, kaç para eder? Dün aldığım 500 milyon ertesi gün 450 milyona mı indi, 520 milyon mu oldu? Ona göre bölüp fonun bir fiyatı hesaplanıyor ve yatırımcı gireceği zaman o fiyat neyse ondan alıyor. Fon değerlendiyse satarken o fiyattan çıkıyor. Böyle bir yapısı var. Çok kısa anlatmak istersem. Diğer fonlara gelince tabii ki hani her fonun kendine göre belli bir izahnamesi var, anayasası var. Diyor ki ben şuna yatırım yaparım, ben bonoya yatırım yaparım, ben hisseye yatırım yaparım, ben Amerikan hisselerine yatırım yaparım. Nasıl çıkartıyorsanız o fonun izahnamesini, fon da ona göre yatırım yapıyor. Yatırımcı da seçip ona göre girmesi lazım. Yani Risk almak istemeyen, volatiliteden korkan bir yatırımcı, ne bileyim 6 ay sonra bana şu kadar para lazım, işte ödemem var, işte taksitim var veya bir şey alacağım diyen bir yatırımcının gidip hisse senedi fonu alması mantıklı değil. Uzun vadede dokunmasına ihtiyaç olmayacağı bir parayla alması lazım. Bu yatırımcının gidip belki bir bono fonu veya işte likit fon alması lazım diyelim en garantisi. Ne bileyim ben sadece Türk hisseleri istemiyorum, yabancı şirketlere de yatırım yapsın derse gidip işte yabancı ülkelere yatırım yapan fonlar. Fonların kategorilerine göre yatırımcının kendi risk iştahına, nasıl bir getiri beklentisi olduğuna göre bu fonları seçip alabilir.
Burada yine hocam buna bağlı bir soru daha geliyor. Neden bazı fonları sadece nitelikli yatırımcı dediğimiz kişiler alabiliyor, herkes alamıyor?
Çünkü bunların ismi serbest fon. Yurt dışında hedge fon dedikleri, yani her türlü işlemi yapabilen, sadece almak yönünde değil, hisse olmasa bile satış da yapabilen, açığa da satış yapabilen, parası 100 lirayken gidip belki borç alıp 200 liralık hisse senedi alabilen, VİOP'ta işlem yapabilen, aklınıza ne gelirse her türlü finansal enstrümana yatırım yapabilen nitelikte böyle fonlar. Ha, niye bunlara nitelikli yatırımcı girsin diye izin veriyorlar? Çünkü diyorlar ki bu fonlar tehlikeli. Bu fonlar öyle işlemler yapıyor ki %300 de kazanabilirsin, paran sıfır da olabilir. O yüzden bunu alacak yatırımcının sıradan bir yatırımcı olmaması lazım. Ne aldığını bilerek alsın, aldığı riskin farkında olsun. O zaman nasıl bunu kararlaştıracağız? Buna nitelikli yatırımcı tanımı verelim. 1 milyon lira varlığı olan ancak nitelikli yatırımcı olarak tanımlanabilir MKK'da. 1 milyon lira nakit varlığı olacak. Hisse senedi, bonosu, parası neyse 1 milyon lira nakit olduğunu, hani biz vize başvuruları yaparken gidip banka dekontumuzu veririz ya, onun gibi işte banka dekontunu, aracı kurum ekstresini gösterip bak benim 1 milyondan fazla param var, ben nitelikli yatırımcıyım diyenler bu serbest fonları alabiliyor. Tabii burada serbest fonların hepsi aynı kategoride değil. Örneğin bizim bir tane serbest fonumuz var ama çok riskli bir yapısı yok. Onu da benzer şekilde yönetiyoruz ama adı serbest fon olunca, yani işte bazı şeyler esnek olsun diye kendiniz yazınca kurallarını, o zaman mecburen bu fonu ancak nitelikli yatırımcı alabiliyor. Ha, şunu da son olarak söyleyeyim. Parası olan illa nitelikli yatırımcı mıdır? Değildir. Ama genel kabul bu. Yani bu sadece SPK'nın yaptığı bir şey değil. Yurt dışında da böyle bir tanımlama var. Tabii değişik şeyleri var ama özetle nitelikli yatırımcı bu.
Haydar Bey, öncelikle hoş geldiniz. Siz Sizinle beraber diğer katılımcılara, dinleyicilere de teşekkür ediyorum. Sizi yakinen takip eden birisi olarak şöyle bir değerlendirme yapmanızı isteyeceğim. Öncelikle işin sonu, eninde sonunda bu finansal okuryazarlığa geliyor ki ülkemizde bu çok ciddi manada düşük. Sizlerin de takdiri zaten en büyük sıkıntımız da bu. Ama dün biraz anlattıklarınızdan, sizi izlediğim, takip ettiğim kadarıyla genelde konuşmalarınızdan, bugün anlattıklarınızdan ortaya çıkardığım sonuç şöyle. Bu soruyu sizin özelinizde soracağım ama. Devletin başta bireysel emeklilik sistemi, yatırım fonlarına olan şu desteğini son yıllarda görüyoruz ciddi manada. Buna rağmen istediğimiz oranda bir fon yatırımcısı ya da bireysel emeklilik sistemine katılımını bulamıyoruz. Yani nüfusumuza oranla baktığımız zaman çok çok daha yüksek olması gerekirken bunu sağlayamıyoruz. Bunda belki bir takım siyasi ekonomik koşullar da etkili oluyor ama ben bu soruyla ilintili olarak Haydar Acun neyi gördü de bir yatırım fonu kurmayı, onu yönetmeyi hayal etti? Şu anda geldiği nokta itibariyle burada bir hayal kırıklığına uğradı mı? Gelecekte de bu fonların nasıl daha da büyüyebileceğine ait elinde bir yetki olsaydı ilk neyi yapardı diye sormak istiyorum.
Ben tabii kariyerime analist olarak başladım. Bu arada hani ilk üniversitenin son sınıfında bir arkadaşımız sınıfın kapısına ilan astı. Global menkul değerlerde finansal işte hisse senedi analisti aranıyor diye. Analist nedir onu bile bilmiyordum. Gittim mülakata, gitmeden okudum tabii bulabildiğim kaynaklardan ve başladım öyle. Ve tabii kariyerim beni aracı kurum kurmaya götürdü. İşte aracı kurumun her kademesinde çalıştım. Yani trader'da oldum, satışçılıkta yaptım, araştırma raporu da yazdım, yöneticilikte yaptım. Takas işlemlerinde problem olduğu zaman onunla da uğraştım vesaire. Tabii bu en son aracı kurumumuz Sardis Menkul Değerler 2006 ile 2014 arasında bir 8 sene kadar çalıştırıp en sonunda tabii SPK bu kurumların sayısının fazla olduğunu, işte bir konsolidasyon olması sebebiyle sermayelerini falan arttırdı. Ama ben şunu fark ettim. Herkesin kendi kişisel yeteneklerini ve ne yapmak istediğini anlaması çok önemli. Şimdi ben örneğin tek başıma çalışabilen, işte ne bileyim belki analitik düşünebilen bir insanım. Ama başkası sosyal yetenekleri daha fazla, satışçı özelliği daha fazla olabilir. Ama bir aracı kurumda çalışınca, analist olunca sadece gidip işte şu hisseyi buldum deyip onunla ilgili rapor yazmak yetmiyor. Ne yapıyordum? Raporu yazıyordum. Ondan sonra telefona sarılıp işte yabancı Londra'daki bir fon yöneticisine, işte Amerika'daki bir fon yöneticisine, işte bak şu şirkette ilgili rapor yazdık, geldi mi elinize, işte şöyle iyi olacak, böyle artacak, bize göre şöyle olacak. Bunu aynı zamanda da böyle Satmak da lazım. Yoksa oturduğunuz yerden istediğiniz kadar rapor yazın. Örneğin ben işte Türk Traktörü 4 liradayken rapor yazdım, al raporu yazdım. Kimsenin bir emir verdiği yok. Emir vermeyince aracı kurum para kazanmıyor. Şimdi ben de buna bakınca şunu fark ettim. Ben belki kişisel olarak şirketleri takip etmek, hangi hisse daha iyi performans gösterebilir yatırım anlamında, belki bunları bulmak konusunda belli bir başarım veya ilgim var. Ama onun geri kalan kısmında çok da yok. Yani telefona sarılıp insanlara bunu pazarlama noktasında öyle bir yapım yok. O yüzden şunu düşündüm. Aracı kurumken işte biz 5 kişiydik. Türkiye'nin en küçük aracı kurumuyduk. Bu arada laf lafı açıyor. Çok kısa bir şey anlatayım. Bu aracı kurumu İsveç'te ortaklarla kurarken ben Stockholm'e gittim. Onlara bir prezentasyon yapıyorum. Bana dediler ki kaç kişi lazım aracı kurumda? Ben de oturdum hesap yaptım. İşte 2 tane trader lazım. Biri hasta olursa öteki nöbetçi olsun. İşte satışçı lazım. Analist lazım. İşte şu lazım, bu lazım. 15 kişi. Adam eline kalemi aldı. Bunu çizdi, bunu çizdi, bunu sen yaparsın, bunu sen yaparsın. Zaten her gün işlem gelmeyecek ki bunu da sen yaparsın deyip böyle kendisi yaptığı gibi 5 kişi çalıştığı gibi biz de böyle 5'e 6'ya indik. Ve Türkiye'nin en az kadrolu aracı kurumu olarak çalıştık. Para da kazandık kurum olarak. Ama belli bir süre sonra tabii ben işin hisse senedi bulma kısmına daha fazla ilgi duymaya başladım. Ve 2014'ün sonunda da aracı kurumu satıp o sırada kurduğumuz bir fonla bu işe girmiş oldum. Yani ben şunu düşündüm. Bazı işlerde başarılı olmak için bir sürü etmenin aynı anda devreye girmesi lazım. Şans da var, işte bir sürü şeyin. Şimdi aracı kurumda da öyle. Yani sadece hisse senedi bulup çıkarmak yetmiyor. Başka bir sürü faktör var. Ama fon yönetimi işi çok enteresan bir iş. Sonuçları çok keskin bir şekilde matematiksel olarak görebiliyorsunuz. Ve başarılıysanız, yani fikirleriniz doğruysa, beklentileriniz doğruysa, doğru hisseleri alıp doğru hisseleri satıyorsanız, belli bir zaman sonra bunun sonuçları arada bir kayıp olmadan direkt yansıyor. Yani net bir şekilde görebiliyorsunuz. Biz bugün işte niye Buffett Buffett diyoruz? İşte görüyoruz ki 60 yıl para yönetmiş. 60 yıldaki performansı da ortada. Ya işte senede diyelim %25-30'a yakın bileşik bazda bir getiri sağlamış uzun yıllar boyunca. Yani bu sektörde, bu işte en güzel taraf şu: doğruysanız, haklıysanız, daha doğrusu başarılıysanız sonucunu görüyorsunuz.
Başarılı değilseniz onu da çok net görüyorsunuz. O yüzden bu iş beni böyle cezbetti ve işe girdim. Fonu kurduğumda gene yurt dışında konuştuğum bir fon yöneticisi bana şey dedi. Ben tabii kurduğumda şey diye düşünüyorum. Kısa zaman sonra işte para toplarız, büyürüz, öyle olur, böyle olur. Hiç de öyle olmuyor. Hatta çok fazla böyle insanın bazen tanıdığı arkadaşları veya sektördeki diğer arkadaşları da şevkini kırabiliyor. Örneğin birisi bana şey demişti, 6 ay geçmeden batarsın, 10 milyon bile toplayamazsın falan demişti örneğin. Yani genelde Türkiye'de bir işe girişim yapmak isteyen insanlar hep böyle şeylerle karşılaşır. Fakat o fon yöneticisi de bana şey dedi, ben dedi 7 sene sonra para toplayabildim. 7 sene doğru düzgün para gelmedi bize. Performans yapmaya başladık. Yatırımcılar bunu gördü. Bir güven oluştu. Ondan sonra bize para geldi. Biz de fonu 2014'ün ocağında kurduk. Ondan sonra Marmara Kapital'in altına aldık ama 8 sene geçti. Şurada belki bir 3-4 sene öncesine kadar biz de çok küçük paralar, şansımız tabii yabancı yatırımcılardan bir miktar para topladık ve onunla idare ettik. Kendi yağımızda kavrulduk ama bu iş zaman alıyor. Yani ama belli bir noktaya geldiği zaman da artık performansınız ortada olunca yatırımcılar sizin nasıl yönettiğinizi, fonu nasıl yönettiğinizi anlayınca o zaman da para geliyor. Yani Amerika'daki bir fon yöneticisine şikayet ettim bir gün. Dedim ya kaç sene oldu doğru düzgün para yönetmiyoruz. Yok yani toplayamıyoruz. O da bana bir gün dedi ki öyle bir zaman gelecek ki yönetebileceğinden çok daha fazla para gelecek, sen istemeyeceksin dedi. Ya inşallah o günlere geliriz. Daha gelmedik ama şu andaki gelişme tabii ki memnunum. Bir şikayetim yok. Ama hani belki çok klişe bir laf ama coğrafya kaderdir diyorlar ya. Şimdi biz de belki bu fon performansımızda Amerika'da olsak belki işte atıyorum 300 milyon dolar yönetecektik. Burada 30 milyon dolar yönetiyoruz. 30-35 milyon dolar yönetiyoruz. Ama bu gelişecek tabii ki, değişecek. Yani Türkiye'nin geleceği çok açık. Siyasi konjonktür değiştiği zaman, ekonomi düzeldiği zaman yabancı yatırımcılar da Türkiye'ye her kanaldan hisse senedine, bonoya, fonlara mutlaka para sokacaklar. İleride daha büyük paralar yönetebiliriz ama amaç da şey değil. Yani benim kişisel olarak sorduğunuz için söylüyorum. Benim amacım çok büyük fon yöneteyim, çok para kazanayım, o da değil. Benim her zaman hayattaki birinci prensibim yaptığım işi en iyi yapayım, başarılı olayım. Başarı benim için paradan daha önemli. Ve zaten sevdiğiniz ve başardığınız bir işi yapınca para da arkadan bir şekilde gelir diye düşünüyorum.